Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Küçük bir pusulaya yazılan bir tedbir mektubu var. Kısa bir pusula şöyle. Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu iki nüshanın biri benimdir, biri müdür, müdüründür. Ne nüshasıysa. Başta benim hattımla yazısı bulunan nüshaya göre müdürün nüshasını tasih ediniz. Ben bu defa Ayetül Kübra'yı mütalaa ederken ikinci makamını ahire kadar ve ahirdeki manevi muhavereyi konuşmayı pek çok kıymetli gördüm ve çok istifade ettim. Sizin istifadeniz için biri okusun, biri dinlesin. Tasihle beraber, düzeltmeyle beraber muattar kalmasın. İkişer kardeşlerimiz mütalaa etsinler. Demek ki bahsi geçen nüsha Ayetül Kübra Risalesiymiş. Hem düzeltmeyi yapın, müdüre öyle gönderin diye tembih ediyor. Saniyen bana ait onuncu söz ve buradaki mektuplar defteri vesaire zayi olmasın ve muattal boş kalmasın. Ben nezaretini Ceylan'a bırakmıştım. Yani sen takip et bu işi demiş Ceylan Çalışkan abiye. Bir başka mektubu üstadın Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben şimdi Celcelutiye'yi okurken bi hakkı tebareke thümme nunin ve sail cümlesinde, yani tebareke kalem ve mearic sureleri hakkı için anlamına gelen bu ibareyi Celcelutiye kasidesinde okurken Risale-i Kader'e işaret eden yirmi altıncı mertebede Thümme Nunin suresi, Nun suresi kader sözüyle münasebeti nedir? Kalbime gelmesi anında ihtar edildi. O surenin başını okurken gördüm ki Nun vel kalemi ve ma yesturun ayeti. Yani Nun, yemin olsun kaleme ve yazdıklarına Ayeti bütün kalemlerin ve tasdir, satırların ve kitapların aslı esası, ezeli mehazı kaynağı ve sermedi sonsuz üstadı, kaderin kalemi ve nur ve ilmi ezelinin nuruna işaretten nun kelimesidir. Demek ve zariyat, zerrat risaleti işareti gibi. Fesubhanallah. Yani İmam Ali Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından övülen bu büyük sahabi, ben ilmin şehriyim, Ali de kapısıdır diye övdüğü Hazreti Efendimiz Celcüliyete de Risale-i Nur'un özel derslerine bile işaret etmiş. Detaylarına kadar e, işareti var. Ve zariyat ibaresinden Zerre Risalesini işaret ettiğini ve zariyat zerrat Risalesi işaret ettiği gibi kuvvetli bir münasebetle nun kelimesi Risale-i Kader'e kuvvetli işaretle bakar. Demek Hazreti Efendimiz on üç asır ötesinden ahir zamandaki dehşetli bir iman inkar mücadelesinde Risale-i Nur'un en büyük bir kahraman olarak dinsizliğe karşı mücadele edeceğini Allah'ın izniyle görmüş. Risale-i Nur'un külliyatın bütününe Siracı Nur, Siracı Süç gibi tabirlerle işaret ettiği gibi Ayetül Kübra'ya da, Asa-yı Musa kitabına da, Kader Risalesine de, Zerre Risalesine de özel olarak işaretlerde bulunmuş. Çok ilginç. Bir başka mektubu yine üstadımızın Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık sarsılmaz kardeşlerim. Evvela el hayru fi mahterehullah sırrınca, yani hayır Allah'ın seçtiğindedir sırrınca, meselemizin tehirinde hayır var. Mahkemeyi sürekli erteliyorlarmış ve Züman Hazretleri de bunda da bir hayır var diyor. Kalbim ve nurların serbestiyeti öyle istiyordu. Siz hem birbirinizi teselli, hem kuvve-i maneviyeyi, manevi gücü takviye, hem tatlı sohbetle müzakere-i ilmiye, hem nurların yazması ve mütalalarıyla bu geçici zahmetin noktasını siler, rahmet yapmaya, bu fani saatleri baki saatleri çevirmeye muvaffak olursunuz inşallah.
Tabi hapishane şartları kolay değil. Yani biz istesek de dışarıya salmadıklarına göre hep hayırlı iyi tarafından bakarak moralimizi bozmayalım, manevi kuvvetimizi muhafaza edelim mesajını vermiş talebelerine bu kısa mektupla. Ve ikinci madde olarak da madem bayramlaşmamız mahkemenin muvakkat hapis menzilinde oldu, ben de bayram tatlısı olarak Konya kahramanı Zübeyir'in bana getirdiği zemzem ile Nur Karyesi'nin, yani Nur, e, Nurs köyünün bence çok manidar balını gönderdim. Zemzem suyuyla Nurs köyünden gönderilen matarı içerisindeki herhalde Bitlis balı dünyaca meşhur. Onu size gönderiyorum diyor bayram tatlısı olarak. Siz bal matarasına su koyun, karıştırınız. Sonra zemzemi içine bırakınız. Kemal afiyetle içiniz. <laughs> Bayram tatlısı niyetine böyle yapın diye Üstad Hazretleri hapishanedeki talebelerini tatlısız bırakmamış. Her şeylerini düşünmüş talebelerin ya Allah Allah. Bir başka mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, ehemmiyetli bir taraftan ehemmiyetli ve manidar çok anlamlı bir sual edilmiş. Bana sordular ki sizin cemiyet olmadığınız üç mahkeme o cihette beraat vermesiyle hep gizli siyasi cemiyet suçlaması yapmışlar mahkemelerde. Ama üç mahkeme de burada cemiyet filan bir şey göremedik diyorlar. Siyasi bir gaye güden bir gizli cemiyetçilik bulamadık Risale-i talebelerinde. Ve yirmi seneden beri tarassut ve nezaret eden, gözetleyen altı vilayetin o noktadan erişmemeleriyle tahakkuk ettiği halde Nurcularda öyle harika bir alaka var ki hiçbir cemiyette, hiçbir komitede yoktur. Bu müşkülü halletmenizi isteriz dediler. Ya cemiyet memiyet değilsiniz. Tamam, mahkemeler bunu ortaya koydu ve beraat verdi ama ya hiçbir cemiyette, hiçbir tarikatta görülmeyen öyle bir nur talebelerine bağlılık, kardeşlik ruhu var ki hiçbir yerde görülmüyor. Bu nasıl oluyor peki o zaman? Bu müşkülümüzü halledin diye sorulmuş. Ben de cevaben dedim ki evet, nurcular cemiyet memiyet, hususen siyasi ve dünyevi ve menfi ve şahsi ve cemaati menfaat için teşekkül eden, menfaat peşine koşan cemiyet ve komite değiller ve olamazlar. E o zaman ne? Bunların bu kadar birbirine bağlılığı nereden kaynaklanıyor?
Şimdi Üstad devam ediyor. Fakat bu vatanın eski kahramanları kemali sevinçle, tam bir sevinç içinde şehadet yani şehitlik mertebesini kazanmak için ruhlarını feda eden milyonlar İslam fedailerinin ahfatları, torunları, oğulları ve kızları o fedailik yani ecdadının fedailik damarından irsiyet almışlar ki bu harika alakayı gösterip Denizli Mahkemesi'nde bu aciz bir çare kardeşlerine bu gelen cümleyi onlar hesabına söylettirdiler. Hakikaten mahkemede Bediüzzaman şu cümleyi söylemiş müdafasında. Milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir hakikate başımız dahi feda olsun diye onlar namına söylemiş, mahkemeyi hayret ve takdirle susturmuş. Ya. Demek nurcularda hakiki, halis, sırf rıza ilahi, Allah rızası için ve müsbet ve uhrevi fedailer var ki, ahiret fedaileri var ki, mason ve komünist ve ifsat ve zındıka ve ilhat ve taşnak gibi dehşetli komiteler o nurculara çare bulamayıp hükümeti, adli yargıyı aldatarak lastikli kanunları ile onları kırmak ve dağıtmak istiyorlar. İnşallah bir halt edemezler. Belki nurun ve imanın fedailerini çoğaltmaya sebebiyet verecekler demiş bu mektubunda üstadımız bu soruya karşılık. Evet, Bediüzzaman Hazretleri'nin sağlığında Risale-i Nur talebeleri hakikaten sıkılmış bir yumruk gibi yekpare olarak bu iman ve Kur'an hizmetini birlikte yaptılar. Fakat zamanla çoğalan Risale-i Nur talebelerin içerisine, yani onların varlığından hoşlanmayan, bunlar dindarlaşmayı çoğaltıyor diye hoşlanmayan ehli dünya ve belki de komünist olanlar devleti, hükümeti ve adliyeyi yanıltmak suretiyle çok uğraştılar, hala uğraşmaya devam ediyorlar. Madem ki bunlardaki kardeşlik ruhu kopmayacak şekilde birbirine bağlanmış, o halde ne yapalım? İçlerine fitne atalım, birbirine düşürelim, birbirinden ayıralım.
Ya fitne de çok tehlikeli bir şey gerçekten. Meslek, mizaç, meşrep ayrılıkları yüzünden fitneler ve ayrılıklar söz konusu oldu. Gruplaşmalar meydana getirdiler nur talebelerinde ama yani gruplaşmakla Risale-i Nur hizmetinden kopmadı ki bu gruplar. Allah hepsinden razı olsun. Ayrılanlar gene iman hizmetiyle meşgul olmaya devam ediyor. Şimdi diyelim ki birkaç gruba ayrılmış olan nur talebeleri e, ayrılmış olmakla beraber ayrılanlar daha da çoğalmak için öyle bir iman hizmetine sarıldılar ve çalışmaya devam ediyorlar ki biz de çalışıyoruz. Onlar da, berikiler de, ötekiler de, yani Risale-i Nur hareketinin dünya çapında yayılmasına daha fazla katkıya sebep oldu. Hep bir arada olsak daha iyiydi ama e bunda da bir hayır vardır diyoruz. Demek ki ayrılmakla nurcular birbirinden ayrılmış değiller. Aynı maksat olan iman hizmetinde manevi olarak birliklerini sürdürüyorlar. Zaten birbirlerinin de hizmetleri hakkında hayır duada bulunuyorlar. Birbirlerinin hizmetlerini tebrik ediyorlar, taraftar oluyorlar. Hay Allah razı olsun o kardeşlerimizden demekle manevi birlik, beraberlik ittihadımız devam ediyor elhamdülillah. Ne yaparlarsa yapsınlar, Risale-i Nur hizmetini engellemeye güçleri, dinden haz etmeyenlerin güçleri yetmiyor elhamdülillah. Bunları da biz ilave etmiş olduk. Şimdi başka bir mektup. <clears throat> Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, dünkü suale benzer kırk sene evvel olmuş bir sual ve cevabı size hikaye edeceğim. O eski zamanda eski Said'in talebeleri, yani o zaman Nur talebesi diye bir tabir yok. Ama Bediüzzaman'ın talebeleri var Horhor Medresesi'nde, Van'da. O talebelerin üstadlarıyla şiddetli alakaları fedailik derecesine geldiğinden Van Bitlis tarafında Ermeni Komitesi, Taşnak Fedaileri, bu da Ermeni çetelerinin adı, Taşnak çeteleri, onların fedaileri çok faaliyette bulunmasıyla eski Said onlara karşı duruyordu, bir derece susturuyordu. Kendi talebelerine mavzer tüfekleri bulup, yani uzun namlulu mavzer denilen o tüfekleri bulup, medresesi bir vakit asker kışlası gibi silahlar, kitaplarla beraber bulunduğu vakit <laughs> Bediüzzaman Hazretleri talebeler ki bir ara iki yüz kişiye kadar talebeler çoğalmış. iki yüz talebe var. Ondan sonra hepsinde birer silahı var. Mavzer yani uzun namlulu.
Bir de bunlar keçe külah giyiyorlarmış talebeleri, üstadın arzusu üzerine keçe külah. Çıplak ata eğer olmadan, eğeri olmayan çıplak ata biniyorlarmış. Mavzer tüfeğiyle dört tarafa dönerek attığını vuran komando askeri gibi böyle talebelermiş. Bir asker feriki albay gelmiş, kış, şeye, medreseye gördü, dedi. Bu medrese değil, kışladır adam. <laughs> Her taraf asker gibi talebelerle dolu. E bir de uzun namlulu mavzer silahları her taraf dolu. Demiş ya burası askeri kışlaya benziyor. Bitlis hadisesi münasebetiyle evhamı düştü. Endişelendi. Emretti. Onun silahlarını alınız. Üstadın medresesindeki talebelerin silahlarını toplattırmış. Bizden ellerine geçen on beş mavzerimiz var. Ha, iki yüz silahtan, iki yüz tüfekten demek saklamışlar ki on beşini alabilmişler. Bir iki ay sonra Harbi Umumi patladı. Yani bin dokuz yüz on dörtte sonbaharda Birinci Dünya Savaşı patlamış. Ben tüfeklerimi geri aldım. Yani savaş başladı, aldığınız mavzerlerimizi bize verin demiş. Ve e, askeriyeden teslim alınan on beş silahı gerisin geriye Bediüzzaman almış. Her neyse. Bu haller münasebetiyle benden sordular ki dehşetli fedaileri bulunan Ermeni komitesi sizden korkuyorlar ki siz Van'da Erek Dağı'na çıktığınız zaman fedailer sizden çekilip, yani Ermeni fedaileri Bediüzzaman'ın talebelerinden çekilip dağılıyorlar. Başka yere gidiyorlar. Acaba sizde ne kuvvet var ki öyle oluyor diye sormuşlar. Ya jandarmadan, askerden korkmayan bu adamlar, Ermeni çeteleri, Bediüzzaman'ın keçe külahlı talebeleri geliyor diye duydukları zaman Erek Dağı'ndan savuşup başka yere kaçıyorlarmış. Jandarmadan, askerden korkmayan bu adamlar sizden nasıl korkuyorlar? Fesubhanallah. Ne var sizde, hangi kuvvet var diye sormuşlar Bediüzzaman'a. Ben de cevaben diyordum. Madem fani dünya hayatı küçücük ve menfi milliyetin, yani Ermeni ırkçılığının muvakkat menfaati ve selameti için bu harika fedarlı, fedakarlığı yapan Ermeni fedaileri karşımıza görünürler. Yani dünyanın cüz'i milliyetçiliği için Ermenistan devleti kurmak amacıyla o fedakarlığı yapıyorlar. Elbette hayat-ı baki, Ahirete ve pek büyük İslam milliyeti kutsiyesinin, İslam milliyetinin müsbet menfaatlerine çalışan ve ecel birdir itikad eden talebeler, yani ecel birdir değişmez kaidesine inanan talebeler o fedailerden geri kalmazlar. Burada bir dipnot var. Diyor ki Üstad haşiye, kardeşlerim namına acizane diyorum ki lüzum olursa inşallah çok ileri geçeceğiz. Bizler dinde olduğu gibi kahramanlıkta da ecdadımızın varisleri olduğumuzu göstereceğiz. Lüzum olsa o kati ecelini ve zahiri birkaç sene mevhum ömrünü milyonlar sene bir ömre, yani ahiretteki hayata ve milyarlar dindaşlarının selametine ve menfaatine tereddütsüz müftehirane feda ederler demiş üstadımız cevap olarak. Yani Cenab-ı Allah-u Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da yani ecel geldiği zaman ne bir an geri ne bir an ileri gitmez. Ayet-i kerimesi var. İzâ câe ecelühüm lâ yestâkhirûne sâten ve lâ yestakdimun diyor Allah-u Teala. Buna dayanarak Üstad ecel birdir değişmez diyor. Yani Üstad Hazretleri bir Dünya Savaşı'nda yani dört yerinden şarapnel parçası yediği halde ecel gelmediği için ölmemiş. Bir şarapnel parçasının bir tanesi hançerinin kabzasına denk geliyor. Üstada zarar veremiyor. Bir tanesi tütün tabakasına, bir tanesi başının üstüne uçmuş geçmiş, bir tanesi de ayağındaki şalvarı delmiş geçmiş. <laughs> Yani işte ecel gelmeyince şarapnel parçası dahi değmiyor ve Üstad Hazretleri'ni bak yirmi bir defa zehirlettiler. Halbuki bir zehir insanı çabucak öldürür. Afyon'da bir mandayı anında öldürecek çok kuvvetli bir zehir verdiler. Çok zahmet çekti ama yine ölmedi. Öldürmeyen Allah öldürmez derler ya. Yani seksen iki yaşında miladi takvime göre kendi eceliyle vefat etti. Dolayısıyla ecel birdir, değişmez. Ölüm varsa trafik kazasından da gidersin, koronavirüsten gidersin, ondan sonra başka salgın hastalığından gidersin, kalp krizinden gidersin, gidersin oğlu gidersin. Ecel geldiyse yapacak bir şey yok, engelleyemezsin. Ecel gelmediyse de dünya birleşti senin hayatına son veremez. Bu iş bu. Bu kadar yani.
Bir başka mektup. Aziz Sıddık, vefadar ve şefkatli kardeşlerim. Yani Üstad Hazretleri her mektubunun başına bu tarzda ifadeler kullanmış. Böyle sevgili, sadık, vefalı, şefkatli kardeşlerim derken, eğer öyleyseniz öyle olmaya devam edin. Öyle değilseniz böyle olmanızı istiyorum mesajını veriyor. Hem takdir ediyor, hem böyle vasıflandırıyor, hem böyle olmayı hem hayattaki talebelerinden hem gelecek nesillerden aynısını istiyor Üstad. İki gündür hem başımda hem asabımda tesirli bir nezle ağrısı var. Böyle hallerde bir derece dostlarla görüşmekten teselli ve ünsiyet almaya ihtiyacım içinde acip tecrit ve yalnızlık vahşeti beni sıktı. Yani dostların da yardımına, tesellisine ihtiyacı olduğu böyle hastalık zamanında yapayalnız bir hücrede tutuluyor. Afyon hapishanesinde Deniz ve şiirde olduğu gibi böyle bir nevi şekva kalbe geldi. Neden bu tazip oluyor? Yani bu kadar işkence, azap, zulüm niye yapılıyor bana? Hizmetimize faydası nedir diye kalbine gelmiş. Kader bunlara niye müsaade ediyor bu şekilde eziyet etmelerine? Birden bu sabah kalbe ihtar edildi ki siz bu şiddetli imtihana girmek ve inceden inceye sizi kaç defa altın mı, bakır mı diye mihengi ölçüye vurmak ve her cihette sizi insafsızca tecrübe etmek ve nefislerinizin hisseleri ve desiseleri, yani nefsinizin hileleri var mı yok mu? Üç dört eleklerle elenmek, halisane, sırf hak ve hakikat namına olan hizmetinize pek çok lüzumu vardı ki kaderi ilahi ve inayet Rabbaniye müsaade ediyor. <laughs> Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramına birçok sıkıntılı zamanlar geldiği zaman geçmiş ümmetlerin başına gelenlerden örnek verilmiş. Bazı peygamberlerin ümmetleri inandıkları için vücutları demir taraklarla tanır, taranarak öldürülürdü ama yine imandan vazgeçmezlerdi.
Siz hiç imtihan olmadan cenneti kazanıcını mı sanıyorsunuz diye sahabelerin başına gelen sıkıntılara karşı şükretmelerini istermiş. Üstad da aynı şeyi yapıyor. Peygamberimizi takip ederek. Yani altın mısın, bakır mısın? Elmas mısın, kömür müsün? Cenab-ı Hak böyle bizi inceden inceye eleklerden geçirecek, geçiriyor zaten ve böylece bir ayrışma da olsun istiyor. Yani sıddık fedakarlarla mütereddi sebatsızların da ortaya çıkması lazım. Kader bunu iktiza ediyor. Çünkü böyle meydanı imtihanda inatçı ve bahaneci insafsız muarızların karşısında teşhir edilmesinden herkes anladı ki hiçbir hile, hiçbir enaniyet, hiçbir garaz, hiçbir dünyevi uhrevi şahsi menfaat karışmayarak tam halis, hak ve hakikatten geliyor nurcuların bu sebatı, bu metaneti, bu direnmesi, bu sabrı ve samimiyeti buradan kaynaklanıyor. Hiçbir menfaat yok ortada. Eğer perde altında kalsaydı bu manalar verilebilirdi. Daha avamı ehli iman, halk itimat etmezdi. Belki bizi kandırırlar der ve havas kısmı, yani üst tabaka dahi vesvese ederdi. Belki bazı ehli makamat gibi, makam sahipleri gibi kendilerini satmak, itimat kazanmak için böyle yapıyorlar diye daha tam kanaat etmezlerdi. Şimdi imtihandan sonra en muannit inatçı, vesveseli dahi teslime mecbur oluyor. Zahmetiniz bir, kârınız bindir inşallah. Yani Üstad Hazretleri, Risale-i talebeleri maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi hiçbir menfaat ve gaye gözetmeden yalnız ve yalnız Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla bu iman ve Kur'an hizmetini yapıyorlar diye hapishanedeki büyük imtihanların bu maksada hizmet ettiğini ifade etmiş. Çok ilginç. Böyle olması nur talebelerinin samimiyetini, ihlaslarını ölçmeye tam vesile oluyor. Yoksa siyaseti, daha doğrusu dini siyasete alet edenler gibi bu iman hizmetini dünyanın bir takım ticari menfaatlerine, maddi menfaatlerine alet edilmiş olsaydı, Risale-i hizmeti bu kadar insanlar üzerinde etkili olmaz, insanların imanlarının kurtulmasına vesile olamazdı. Elhamdülillah. Bediüzzaman ve talebeleri, o zamanın bu dava adamları böyle oldular.
Bizler ve bizden sonraki gelecek nesiller de inşallah böyle olacaklar inşallah. Maddi ve manevi, dünyevi uhrevi hiçbir menfaat gözetmeden yalnız ve yalnız Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla samimi olarak bu iman hizmetini sürdürecekler. İmanla kabre girip inşallah Cenab-ı Hakk'ın cennet ve cemaline bizler de onlarda inşallah mazhar olacağız duasıyla bu akşamki dersimizde böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.